Biden yönetiminden Dışişleri Bakanları seviyesinde toplantı yarın yapılacak. Gözler yarınki toplantıda, zira Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında e, hali hazırda olan sorunların konuşulması bekleniyor. Bunun en başında tabii ki S dört yüz, F otuz beş, Y P G, P K K olmak üzere bölgesel sorunlar ele alınacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu aslında Antony Blinken'ı Dışişleri Bakan Yardımcısı olduğu dönemden tanıyordu. O nedenle bu e, toplantı, yarınki telefon görüşmesi çok önemli. Zira Antony Blinken şu ana kadar otuzun üzerinde Dışişleri Bakanı'yla bir telefon görüşmesi yapmıştı. O nedenle Türkiye ile de yarınki telefon görüşmesi önemli olacak. Zira ileriki aylarda da NATO zirvesinde de iki bakanın bir araya gelme ihtimali çok yüksek.
Peki şimdi bu başlıklara bakacak olursak Washington'ın son dönemde Beyaz Saray'ın ya da işte Dışişleri'nin verdiği mesajlar açısından ne özetleyebiliriz? O masada konuşulacak ama bakış açısı bakımından ne olur? Bir kısaca alalım sizden.
Şimdi Dışişleri Bakanı Blinken Senato'da yaptığı açıklamalarda da Türkiye'nin S dört yüzden vazgeçmesini istiyor ve Patriot alınması için de Dışişleri Bakanlığı'nın belki tekrar bir teklifi olabilir. Aynı şekilde Suriye'de tabii dinamikler değiştiği için burada e, Mevlüt Çavuşoğlu'nun Y P G P K K rahatsızlığını dile getirmesi bekleniyor. E, aynı şekilde bölgesel sorunlar anlamında İran, Libya, e, Yemen'le ilgili adımlar atmıştı Amerika Birleşik Devletleri. Yani Orta Doğu'daki gelişmeler üzerinde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri hangi konularda ortak çalışabilir konuşulacak. Ama iki önemli e, gündem maddesi var. Bir, S dört yüzler, iki, Amerika'nın Y P G P K K'ya desteği. Tabii Blinken insan hakları ve hukuk konularında da e, yarınki toplantıda bunu gündeme getirmesi bekleniyor.
Peki.